Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pokemon Tierlist'te Pokemon tüm starterlarını değerlendiriyoruz. Fazla uzatmadan başlayalım. Zaten video uzun bir video olacak. Bulbasaur S'ye koymuştum galiba. Bunu galiba B'ye koymuştum. Ama bir B'liği var bence. Bunu A'ya koymuştum. Yani yeniden değerlendirmek biraz ilginç ama hatırlamaya çalışıyorum. Kanto şeylerini değerlendirdiğim bölümde, o da değerlendirdiğim bölümde değerlendiriyordum zaten. Evet, Eevee. Eevee gayet güzel. B'ye koyarız. Tamam, Chikorita. Tamam, şimdi birinci nesili geçtik. Chikorita, Chikorita. Bence Chikorita bir S'ye girer. Evrimi mi? Evrimi B'ye girer. Diğer evrimi, son evrimi de A'ya girer. Kuyna değil. Yok, B'ye girmez. Kesinlikle S'liktir. Bu yani hiç sevmesem de oraya girer yani. Çünkü güzel bir tip değil yani. O yüzden Totodile severiz. Galiba tüm ilk şeyleri nereye koyacağım belli oldu gibi. Bunu da severiz tabi. Espeon. Espeon hangi oyunun starterı lan? Dur bir düşünmeye çalışıyorum. Espeon ya da Umbreon hangi oyunun starterları ki ben bilmiyorum yani. Yorumlara yazın. Aynen, yorumlara yazın. Yani bu ikisinden biri galiba Johto'dan sonra geliyorlar da. İlginç, ilginç. Espeon S'ye girer, Umbreon. Yani onu da A'ya koyarız. Güzel bir çizimi var tabi. Çizim olarak güzel değildir. O yüzden bunu ya güzel değildir değil de çok güzel çizmişler de yani öyle hoş durmuyor. Onu A'ya koyalım. Bu da böyle fazla büyük, sevmiyorum ben böyleleri. Torchic A'ya değil de bir S'ye girer. Aynen. B'ye girsin bu da yani. Gene üstüne mi tıkladım yanlışlıkla? Blissey daha iyidir tabi. Mudkip kullanışlı. Evrimleşmiş hali. O da kullanışlı da. Şimdi tip olarak değerlendirirsek A'ya koyun. Mudkip fanlarından çok özür dileriz. Turtwig güçlü. Bu da güçlü de yani güçlü oluşuna göre sıralayacak değiliz herhalde. Jim Josh. Koy. Seni de buraya koy. Infernape. Tüm Infernape fanlarından özür dileyerek onu S'ye koyuyorum. Tabii ki de onu S'ye koyacaksın. Başka nereye koyabilirim ki yani? Tamam. Bu çok güzel ha. Ya abi bu. Siz bunu daha çok göreceksiniz. Onu da söyleyeyim. Oyunlarda çok göreceksiniz. Bir spoiler verdim sanki. Bazı oyunlarda göreceksiniz spoiler. Burada bunun bizde bunun oyuncağı var. Güzel de bir oyuncak böyle sadece dönüyor kuyruğu var. Pek bir şey değil. McDonald's'ta almıştık. Ya bu en kötü evrim olabilir. Çünkü ayakları falan yok oluyor yani. Bir yılana göre güzel de ayakları, elleri yok oluyor. Yani ben bir Pokemon olsam bu evrimi istemezdim tabii ki de. S'ye koyarız tabii. Ya ben bunu fazla beğenmiyorum ama evrimleşmiş hali tasarım olarak da çok güzel. Neden mi çok güzel? Çünkü yani gördüğünüzde direkt ateş Pokemon diyebiliyorsunuz. Ben bunun diğer halini değerlendirmiştim evet. Onu da neye koymuştum? A'ya koymuştum. B'ye girer. Böyle pek şey değil. Bu da A'ya girer. Bu da A'ya girer. Bu hiç güzel değil. Bu da en kötü evrimlerden biri. Şimdi onu da S'ye koyalım. Gayet güzel. Aha. Sen S'ye gir bakalım. Ateş Pokemon'ları hep özel bir şey. Güzel bir tasarımı olur yani. Bu da en son evrimi kadar güzel olmasa da onu da böyle biraz koyalım. Şimdi anime sayesinde çok fazla fanı var. Ben de bunun yüzünden yapmayacağım yani. Bunun yüzünden fazla yüksek koymayacağım. Yani çünkü kendi şeylerim. Bence Rowlet her türlü daha güzeldir Greninja'dan. Rowlet gerçekten güzel. Bu ne ya, gözleri kapalı falan. Bu da A'ya girer ama tabi Rowlet çok güzel yani. Litten da çok güzel. Hiç tüm ateş Pokemon'ları fark ettiyseniz hep buraya giriyor. Çünkü güzel çiziyorlar. Bu benim Bu da pek bir değişiklik yok da bunun evriminde sonunda bir güzelleşme oluyor. O yüzden onu da bir S'ye koyalım. Popplio. Oo, çok az kaldı, tamam. Umbreon'a Espeon hangi oyunun şeyi, onu da söyleseniz. Popplio, Popplio, Popplio. A'da dursun. Fazla gitmesin yani. Bu da B'de dursun ama bunu öyle A'ya B'ye atamayız. Onu da söyleyeyim. Bunu direkt koyalım S'ye yani. Şimdi geldik 8. nesile. 8. nesil. Hepsi böyle çok güçlü yani. Anlayabiliyorsunuz. Grookey, Grookey. Grookey Go yakaladı. Yeni bölüm 9 Nisan'da atılacak ve ben bu yeni bölümü bekliyorum. Bu da güzel. Yani şimdi şey var. Bu bir goril Pokemon ve onun tam olarak hakkını veriyor. Bu arada son evrimler hep burada. Son evrimler, orta evrimler genellikle diğer Pokemon için güçlü olacak gibi bir şey veriyor yani. Mesaj veriyor, anlatabiliyorsam. Raboot yok, Raboot olmaz, o güzel. O böyle şey, ne bileyim, güzel değil yani. Yani böyle korkak bir şey olmaz. Onu da söyleyeyim. O yüzden bunu D'ye atıyorum. Bunu da D'ye atıyorum. Sürdünüz. Sobble sevenler şu anda bir nasıl o D olabilir diyecek de şimdi bakın. Bu Pokemon yalnız başına bir Pokemon olsa güzel olurdu. Ama ben burada tüm starterları değerlendiriyoruz. Yani o yüzden D'ye girmesi çok fazla normal bir şey. Pikachu. Pikachu çok tatlı bir Pokemon. Pokemon'u bilmeyenler Pikachu'yu bilebiliyordur. Yani dünya markasının Pokemon'u da o da onun başrolü olan Pikachu sayesindedir. Tamam. Şimdi dur. Biz kimi koyuyorduk lan az önce? Tamam, birisi vardı. Heh, burada. Bu küçücük bir şey, güzel bir şey. Bakalım buraya. Evet arkadaşlar, benim değerlendirmem bu kadardı. Gördüğünüz üzere tüm starterları değerlendirdik. Espeon ve şeyi anlamadım ama. Espeon ve Umbreon'u anlamadım. O hangi oyun bilmiyorum. Çünkü 3DC oyunlarına fazla hakim değilim. O yüzden bize onun Rengini de mi değiştirebiliyorduk? Bak böyle daha güzel oldu. Aynen. O yüzden hangi oyunda olduğunu yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı da isterseniz olun. Unutmayın diye bir şey demeyeceğim tabii ki de. Eğer çok seviyorsanız videolarımı olun lan. Neyse, bay bay. Dur.